Pardon ya. Mışıl mışıl uyuyacaksın herhalde.
İzninle.
İzin vermiyorum. Senin yüzünden kardeşimin gözünün içine baka baka oyun oynuyorum ya. Aramıza sır soktun.
Bu ilk sırrınız mı?
Bizi kendi ailene benzetme. Senin kardeşlerinle aranda abuk subuk şeyler olabilir. Ama bizde öyle şeyler olmaz. Benim kafam basmaz öyle çetrefilli şeylere.
Hadi canım. Bunu o Kerime midir nedir sözde akrabasının Egemen biraderler arşivini bulan ve bize karşı susan kız mı söylüyor?
Ben kötülük olsun diye değil, ne olduğunu anlamak için sustum. Tamam peki, hadi ben sustum. Sen niye susuyorsun ha? Kadın senin evinde, geziniyor ortalıkta. Gidip hesabını sorsana.
Onun da zamanı gelecek. Her şey sırayla. Hepsiyle tek tek ilgileneceğim. Sırası geldiğinde.
Ne yaptın aptal kız, ne yaptın?
Şimdilik önceliğimin ne olduğunu çok iyi biliyorsun.
Ne yapacaksan bir an önce yap. Daha fazla kandırmak istemiyorum kardeşimi.
Gözümün önünde babamın mezarını açtırdım. Şimdi laboratuvara götürecekler. Yalnız hesapladığımızdan daha fazlasını vereceğiz. Yarın her şeyi öğrenmiş oluruz.
Anladım. Tamam. Görüşürüz. Sağ ol.
Beklediğin haber geldi herhalde. Ne zaman belli oluyormuş?
En kısa zamanda.
En kısa zaman ne? Beş gün mü, bir hafta mı, on gün mü? Yani babalık testi bu. Hemen öyle yarına belli olmaz ki.
Yarın belli olacak.
Parayı bastırdık, hallettik diyorsun ha?
Aynen öyle diyorum. Hazan, bir sıkıntın mı var?
Evet benim var. Senin yok mu? Hiçbir şey olmasa bile babanın ya, babanın mezarını gizlice açtırdın sen. Yok mu sıkıntın?
Hazan, rica ediyorum sınırlarımı zorlama lütfen.
Ben mi? Sen sınırları zorluyorsun ya. Hamile bir kadını kandırdın, doktorları satın aldın. Babanın mezarını açtırdın ya. Bu nasıl bir soğukkanlılık, nasıl bir gözü dönmüşlük?
Hadi yeter artık. Hadi üstü kapalı konuşma. Hadi açık açık söyle, bekliyorum. Babanın kemiklerini sızlattın de hadi.
O mezarda yatan Hazım Egemen. Benim babam. Ve kimse benim babamı aptal yerine koyamaz. Tamam mı? Kimse benim babamı kullanamaz. Ve ben o adamın oğluyum ve buna izin vermeyeceğim. İstediğini düşün hakkımda. İstersen gözü dönmüş de, istersen acımasız de. Ve sana bir şey söyleyeyim mi? Hayatta hiçbir şey aptal yerine konmaktan daha acı değildir. Hatırladın mı?
Bel altı vuruyorsun.
Tamam. Eğer gerçekten kardeşinin karnındaki bebek benim de kardeşim olsun, o zaman sen de bel altı vur. Ama eğer öyle değilse babamın kanını taşımayan bir bebeğe babamın soyadını vermeyeceğiz. Bunun parayla da ilgisi falan yok. Bu saygıyla ilgili. Benim babama ve soyadıma duyduğum saygıyla ilgili Hazan. Ve tartışmaya da açık değil. Bak. Babam çocuklarının kahramanıydı. Ve hep öyle kalacak. Kardeşlerimin hatırasındaki o kahramanın silinip gitmesine izin vermeyeceğim. Ve aylarca o reşit olmayan bir kızla... Babamın hatırasına bu hakareti ettirmeyeceğim. Bu kadar.
Ben kardeşime güveniyorum. O senin düşündüğün gibi bebeğine sahte baba bulacak biri değil.
İyi o zaman. Sonuçları bekleyelim, öyle konuşalım. Şimdilik susalım.
Ece.
Sinan'ı mı bekliyorsun?
Yo. Ne alaka ya?
Çok komiksin.
Kafamı dağıtayım diye çıktım dışarı.
Sinan'la mı kafanı dağıtmak için? Daha da komiksin.
Gül o zaman.
Onun haberi var mı yaptıklarınızdan?
Haberi yok. Ve bu onu benden daha iyi bir insan yapıyor. Değil mi?
Her şeye rağmen onun yanında olmak istedim. Kendime rağmen. Ama o bana izin vermiyor. Baksana gelmiyor bile. Onca acının ortasında ne yapıyor, ne hissediyor bilmiyorum. Bana niye izin vermiyor onu da bilmiyorum.
İzin alma sen de. Git yapış şakasına. Seni seviyorum de.
O kadar kolay mı yani?
Neden olmasın? İçinden gelen buysa.
Hayatında hiç aşık olmadığın o kadar belli ki. Dur bakayım. Yağız Egemen'in kitabında aşk neydi? Başımıza gelen en büyük saçmalık, değil mi?
Kesinlikle.
Hayır Bay Buzdolabı. Aşk o kadar kolay değil. Senin küçümsediğin kadar kolaysa adı aşk değil. İçine düşmesi de, içinde kaybolması da zorlamalı. Benliğini, gururunu, mantığını, sınırlarını zorlamalı.
Benliğini, gururunu, mantığını zorlamalı.
Onu ararken kendini bulmak gibi. Kendinden kaçarken ona yakalanmak gibi bir şey işte. Aşk sarsmalı, karıştırmalı. Acıtıyorsa da acıtmalı. Hem de dibine kadar. Bir ayağını yerin yedi kat dibine gömerken bir ayağını bulutların üzerine çıkarmalı. Belki haddini aştırmalı. Ve senin dediğin gibi aşk saçmalatmalı. Ama hayır, kolay olmamalı. Aşka düşmek de, ondan kaçmak da, teslim olmak da kolay olmamalı. İşte bu yüzden affedemiyorum senin kardeşini. Eğer onu affedersem aşka hakaret etmiş olurum.
Ama tabii bu söylediklerim aşkın bizim tatlı küçük kızların dizilerde izleyip böyle etkilensinler diye şişirilmiş bir balon olduğunu düşünen bir adama işlemez. Ama öyle işte.
Aşk iradeni de zorlamalı. Seninkiler kadar süslü olmadı ama
Yok, iyi denemeydi. Sen beni kandırdın mı yoksa ya? Hani aşk hayaldi?
hayal. Benim için hayal.
Yazık sana. İyi geceler.
Çünkü ben onu yaşamıyorum. Sadece hissediyorum.
Canım benim. Canım. Küçüğüm. Ablacığım. Ablacığım ne oldu? Kabus mu gördün? İyi misin? İyi misin ablacığım?
Abla.
Efendim bir tanem.
Abla. Abla. Bilmiyorum. Bilmiyorum, hiçbir şey bilmiyorum ben. Bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum.
Bu senin marifetin değil mi Yağız Efendi? Ha? Al marifetini. Sen ne biçim adamsın be? Zaten dün anlamalıydım beni atlatmandan. Sen kim olduğunu zannediyorsun? Nasıl böyle bir iftira atabiliyorsun?
Güzel bir kahvaltı yapalım şimdi, ne dersin?
Çek o pis ellerini kızımın üstünden. Fazla ileri gittin, fazla haddini hududunu aştın artık sen.
Ne oluyor ya?
Hanımefendi, bakın sizi uyarıyorum. Ses tonunuza çok dikkat edin. Ve son kez söylüyorum, benim bu saçma sapan haberle hiçbir ilgim yok. Ben böyle şüphelerin böyle saçma sapan gazete haberleriyle tatmin etmem.
Anne ne oluyor?
Ne gazetesi anne? Hı? Ne haberi?
Yok bir şey kızım. Gel hadi ben seni götüreyim kendim.
Kızınızdan niye saklıyorsunuz?
Neyi saklıyor ya?
Al oku. Al.
Kızım. Bu iftiralarınızın hesabını vereceksiniz tek tek. Hamile bir kadına dil uzatmanın ne olduğunu tek tek hepinize soracağım. Hamile bir kadına iftira atmanın ne olduğunu hesap vereceksiniz bana.
Az kaldı. Çok az kaldı.
Soracağım bunun hesabını size. Dedikoduymuş, ne dedikodusu?
Ne oluyor? Hazan ne oluyor?
Git onu abine sor. Rezaletin sebebini abin anlatsın sana tek tek. Koş sor.
Yavaş.
Abi.
Bak duyuyor musun? Kadın ortalığı birbirine kattı. Ya bir kez olsun, bir kez olsun köşene çekilip bekleyemez misin sen ya?
Tebrikler. Bir saat bile bekleyemedin değil mi?
Ya biri bana ne olduğunu anlatabilir mi artık?
Hadi bakalım. El mi yaman, bey mi yaman göstereceğim hepsine. Gebe kadına iftira atmak ne demekmiş hepsinin burnundan fitil fitil getireceğim bak, görün bakın. Avukata da haber vereceğim, mahkemeye de vereceğim. Hepsine soracağım bunların hesabını, görün bakalım siz.
Konuşmak ister misin?
İstemez canım, istemez. Kardeşin ne konuşacak seninle şimdi? Ne ima etmeye çalışıyorsun sen kız?
Ne iması be? Ne iması? İma eden etmiş zaten. Şu halinize bak ya. Sen cinnet geçiriyorsun, bu kız yaprak gibi titriyor. Ya neden korkuyorsun ablacığım, neden?
Hazan burama getirdin bak, vallahi burama getirdin yeter.
Ece bırak.
Yürü, yürü çabuk, yürü çabuk dışarı.
Bırak.
Kardeşini senin eline bırakmayacağım, yürü.
Ya susacak mısın yine? Konuşmayacak mısın Ece?
Konuşmayacak, konuşmayacak. Sen de çık külahını önüne koy düşün. Kardeşinin önünde misin, arkasında mısın? Hadi bakalım, yürü bakalım.
Ece ya.
Hadi, hadi, hadi.
Ya yeter ya. Ne olacaksa olsun artık.
Yağız. Ne yapıyorsun sen ya? Ha?
Ya siz gerçekten babamın mezarını mı açtırdınız ya?
Ne kadar acımasızız ama değil mi? Ya bir saattir anlatıyoruz, anlamıyor musun? Hepimizin çıkarları için yapıldı bu. Ya sen benim söylediklerimi anlayabiliyor musun?
Çıkarlar değil mi? Her şeyden daha önemli zaten çıkarlarımız. Miras yeterince bölündü zaten, daha fazla bölünmesin değil mi?
Sinan, bunun mirasla ne alakası var? Bu kim olduğumuzla ilgili, babama sahip çıkmakla ilgili. Anladın mı? Senin bu romantik prens havaların da burada kesmez. Deneme.
Realist Prens konuştu. Biz kimiz ya? Ha? Allah aşkına egemen kardeşler olarak biz kimiz? Mezara bile saygı duymaktan aciz egemen kardeşler olarak biz hangi hanedeniz acaba?
Bunu babasının suratına, annesinin toprağını fırlatan adam mı söylüyor ha? Kim söylüyor?
Tamam, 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 tamam. Tamam abi.
Bırak, tamam bırak çocuk.
Çocuk değil mi? Helal olsun ya. Ya helal olsun, o çocuğun abilerine de helal olsun. Ne güzel sahip çıkmışsınız ya babamın mezarına öyle kemiklerini sızlata sızlata.
Sinan, lütfen tek kelime bile etme artık, tamam mı?
Şey, kapıda biri var da Gökhan Bey ya da Yağız Bey'e teslim edilmesi gereken bir şey varmış. Bize teslim etmediler.
Ne var diyorum o torbanın içinde? Ha? Ne var? Ya ellerinde paşa paşa verirsin ya da ben almasını bilirim.
Hazan yapma.
Ya yeter ya. Yeter, bıktırdınız artık sırlarınız, gizemleriniz. Hepinizin sakladığı ne varsa bugün artık bitti. Hepsi ortaya çıkacak, tamam mı? Ver şunu.
Hazan.
Ver. Hazan. Bakalım ne varmış burada. Diş fırçası, tarak. Sinan'ın mı bu? O sakladığın haberler, bu aldığın eşyalar. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Senin derdin ne? Neyin peşindesin sen ya? Kimsin sen?
Ben, ben anneyim. Yıllardır evladını arayan bir anne. O iki çocuktan biri Yağız ya da Sinan benim.
Kardeş mardeş yok.
Hazım Bey'in hiçbir şey değil. Anlıyor musun? Benim. O ikisinden biri benim oğlum.
Hazan iyi misin?
Ben size...
Seninle e, konuşmamız gereken şeyler var.
Evet. Konuşmamız lazım.
Onunla değil Yağız'cığım, kardeşiyle.
Ne? Kardeşimle...
Üzgünüm.
Hepsinin burnundan fitil fitil getireceğim gör bak. Hepsinin. Bu lafları kim çıkarttıysa o gazeteleri yedireceğim, yutturacağım onlara gör bak sen.
Uzatma anne. Üstüne gitmeni istemiyorum lütfen.
Öyle bir üstüne gideceğiz ki.
Hangi yüzle ya? Hangi yüzle üstüne gideceğiz biz?
Kalk ayağa kalk. Kalk, böyle oturarak bir şey halledemeyiz. Bak böyle oturduğun zaman suç benim demiş oluyorsun, kabullenmiş oluyorsun. Olmaz. Hadi kızım kalk ayağa. Kalk. Göğsümüzü gere gere arayacağız bu avukatı, tamam mı? Bu köpek balıklarına da bu haberleri yapanlara da haddini bildireceğiz. Gör bak. Haddini bildireceğiz bunlara. Hadi. Yürü. Hah, yürü, yürü kızım sen.
Ne yaptın sen? Ne yaptın sen Ece?
Ne yaptığını anlayamadıysan ben söyleyeyim. Kardeşin karnındaki bebeği Hazım Bey'e kakalamış.
Yasemin kes sesini.
Ne kes Yasemin, ne kes yani. Ne yapacağız burada? Hazan Hanım'ı mı avutacağız? Yoksa ailemizin hakkını mı savunacağız? Ne yapacağız?
Ya kız üzgün görmüyor musun sen?
Tamam, sakin. Hazan, ben şimdi Ece'yi çağırttırıyorum buraya.
Hayır. Hayır, önce ben konuşacağım.
İyi de bu bizim meselemiz.
O da benim kardeşim. Karnındaki de benim yeğenim.
Ne olmuş yeğenine? Yeğenine ne olmuş? Cevap versene. Hı? Ne o elindeki? Bu elindeki ne diye soruyorum sana.
Bir şey olmuş.
Neden bana söylemedin?
Yok kızım bir şey yok.
Bana, ablana neden söylemedin?
O elindeki ne abla?
Ay yeter artık. Karnındaki bebeğin Hazım Bey'den olmadığını biliyoruz.
Anne. Ecem, kızım.
Hadi bakalım Hazan Hanım. Biraz da kardeşinle uğraş. Benim de yakamdan düş bakalım.